Herkese merhaba. Bu videomuzda C# ile görsel ve nesne tabanlı programlama yapabileceğimiz bir editör IDE olan Visual Studio'nun kurulumundan bahsedeceğiz. Öncelikle herhangi bir tarayıcıda arama motoruna Visual Studio yazdığımız zaman bakın yukarıda hemen 2019 diye zaten geldi. Visual Studio 2019 diye arattığımız zaman ilk çıkan web adresi, web sayfası visualstudio.microsoft.com sitesi. Bu siteye tıklıyoruz. Bu siteye tıkladığımız zaman karşımıza 3 farklı sürüm indirebileceğimiz bir download butonu linki karşımıza geliyor. Biz bunlardan Community 2019 olanı seçiyoruz. Community 2019 olanı seçtikten sonra dosyamızı indirmeye, kurulum dosyamızı indirmeye başlıyor. Sol altta gördüğünüz üzere Visual Studio Community Exe diye bir dosya indirilmiş oldu. Bunu dosya aç diyoruz. Başlamadan önce kurulumunuzu yapılandırabilmeniz için bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Devam diyoruz. Ve internetten dosyalarımızı indirmeye başlıyor. Burası biraz uzun sürebilir. Visual Studio Installer şu an dosyaları indirdi ve yükledi. Şu an ayarları gerçekleştiriyor. Bu ayarları yaptıktan sonra da karşımıza bir ekran gelecek. Bu ekrandan da bakın şurada masaüstü ve mobil yazan kısımda .NET, .NET masaüstü geliştirme seçeneğini seçili hale getiriyoruz ve yükle diyoruz. 1.6 GB'lık .NET paketlerimiz indirildikten sonra kurulumunun bitmesini bekliyoruz. Kurulum bittikten sonra da programımız çalışacak ve bize bir Microsoft hesabı soracak. Bu Microsoft hesabını girdikten sonra da C# konsol uygulaması veyahut C# form uygulaması, görsel uygulamalar kodlayabileceğimiz programımıza girebileceğiz. Evet, bakın burada oturum açmamızı istiyor. Oturum aç diyoruz.
Daha önceden kullandığınız bir Microsoft hesabı varsa bakın burada ekli olarak geliyor. Bunu seçebilirsiniz. Veyahut başka bir hesap kullanmak istiyorsanız bunu kullanıp mail adresini girip şifrenizi girdiğiniz zaman programa girebiliyorsunuz. Açık, koyu, mavi şeklinde temalardan bir tanesini seçerek açığı seçelim ve Visual Studio'yu başlatalım. Bakın burada artık yeni bir proje oluşturabilecek duruma geldik. Yeni bir proje oluşturu seçiyoruz. Bakın burada konsol uygulaması geliştirebileceğiniz .NET Core veya görsel form uygulaması geliştirebileceğiniz .NET Framework seçilebilir. Biz görsel programlama yapacağımız için .NET Framework'ü seçiyoruz. Projemize bir isim belirleyebilirsiniz. Merhaba Dünya yazalım ve oluştur diyelim. Evet, burada görsel tasarım yapabileceğimiz araç kutumuzun da bulunduğu, şu an araç kutusu elemanları yükleniyor. Şuradan mesela buton ekleyebiliriz. Araç kutumuzu buraya pinleyelim. Textbox ekleyebiliriz. Şuradan da formumuzu çalıştırabiliriz. Artık görsel kodlama yapabileceğimiz, formlarımızı oluşturabileceğimiz Visual C# ortamına gelmiş bulunuyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.